Merhaba arkadaşlar, ben Berken. Bugün videoda sizlerle beraberiz. Bugünkü, bugünkü videomuzda sizlerle beraber ee, ucuza ekipman toplamayı göstereceğim. Oyuncu ekipmanları toplamayı göstereceğim arkadaşlar. E, fiyatı yaklaşık işte ne kadar olur? E, bir arkadaşlar hmm, en fazla yüz lira. Bakın çok ucuz. Oyuncu mouse çıktı. Eğer oyunculuğa yeni başladıysanız, bakın daha çok profesyonel değilseniz şu. Veya benimkinden, hmm, neredeydi o arkadaşlar, bir dakika. Ee, şey Everest S G M X yedi <laughs> Milli Mouse diye geçiyor. Ha, bu bakın. Ne kadarmış? otuz dört doksan. Yazalım. Eğer yeni başladıysanız ve kaliteli bir mouse, güzel bir mouse istiyorsanız alabilirsiniz. Benim arkadaşım da vardı. O sonradan Razer Abyssus iki bin on dört aldı. Şimdi geçeceğimiz şey kulaklık. Kulaklık e, eğer ki YouTuber'sanız, mikrofona falan ihtiyacınız varsa e, sizlere çok da fazla e, şeyi önermem. Yani e, bu şey kullanmanızı önermem kulaklıkta. E, ben hemen buradan size ucuz bir mikrofon göstereceğim. Hmm. Ee, oh, çok pahalıymış. Şu aslında iyiydi arkadaşlar. Şimdi paramız biraz aşar. Şu iyi aslında. Ya ben başta bir şunu görmüştüm. Yeni başlıyorsunuz değil mi? Şundan alın. on altı lira. on altı T L. Ya sonra geliştirirsiniz kendinizi. Şimdi geleceğimiz şey kulaklık. Kulaklık yazdım. Güzel bir arkadaşlar. Güzel bir kulaklık alacağız kendimize, değil mi? Ee, Razer'lar var burada.
Bakın Philips alabilirsiniz. Sonra başka bakalım. İyi bir markanın kulaklığı. Aynen ya, Philips iyi bence. Philips alabilirsiniz. Şöyle Philips. Bundan alın. Çünkü arkadaşlar bunlar gerçekten kullanışlı. elli T L tutmuş. Bir de üstüne yirmi dokuz altmış. Geriye ne kaldı? Ee, onu, onu aldık. Bir şey vardı. Mouse. Ha, klavye. Eğer e, dizüstü bir oyuncuysanız klavye gerekli bir şey değil. Hani e, klavye yazdım, mouse çıktı. Akla bak, çay deme. Normal bir klavye yazın. İlla oyuncuya gerek yok. Klavye aratın. Niye mouse çıkıyor klavye yazınca? Allah Allah. yirmi lirayı geçmeyecek bir şey alma, alın. Hani şu diyeceğim de bu iyi bir klavye olabilir mi acaba? Ya arkadaşlar birazcık e, yüz lirayı aşacak. otuz altı doksanı da üstüne ekleyelim. Çünkü gerçekten benim klavyem de bu. İşte bu gördüğünüz bu, bu klavye. E, otuz altı doksanı ekleyelim. Çok da aşmaz yüz lirayı. otuz altı virgül doksan T L ekledik. yüz on yedi lira dört kuruş. Ee, e, bu civarlarda işte bir oyuncu ekipmanı dizebilirsiniz. Ee, ne aldık? Ee, hmm, Everest Everest Rampage K B R sıfır bir aldık. Philips S H P bin dokuz yüz aldık. Ee, ondan sonra e, Magic M bu mikrofonu aldık. Ondan sonra da Ha, Everest S G M X yedi aldık. Bu, bunları alarak güzel bir yüz on yedi liralık bir şey dizebilirsiniz. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, öneri olarak yorum yazmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bu tür videoların gelmesi, hani daha profesyonel bir e, böyle iki yüz liralık üç yüz liralık bir şey de istiyorsanız onu da çekerim. Onu da araştırıp bakarım arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın ve dediğim gibi öneri olarak yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.